Ve günün şampiyonlarını bizler belirlemeye başladık bile. Günün ilk müsabakasında erkeklerde çekiç atma mücadelesini tamamladık. Ve günün kazananını, şampiyonunu da sizlerin önüne takdim etmek istiyorum. Özkan Baltacı geliyor, Fenerbahçe Spor Kulübü. Özkan'cığım tebrik ediyoruz ve ödülünü de sana takdim ediyoruz. Çekiç atmada erkekler birinciliğin hayırlı uğurlu olsun. Daha önceden çiçek veriyorduk sizlere ama bu kez de Türkiye Atletizm Federasyonu çok güzel plaketler hazırlamış sizler için. Ne diyorsun?
Teşekkür ederim öncelikle. Az önce onu konuşuyorduk. Çiçek yerine bunun olması bizim için daha iyi olmuş sanki erkekler olarak. Bu daha hoşuma gitti. Çok teşekkür ederim bu plaketi yapan, emeği geçen herkese. Bugün güzel bir yarışmaydı bizim için. Birinci kademeyi de birinci bitirmiştim. Tam puan alarak kulübüme güzel puan kazandırmıştım. Ve bugün ana hedefimiz olan yine birinciliği almaktı. Güzel bir mücadele yaptık. Sıcak vardı bugün. İnanılmaz bir sıcak vardı. Ona rağmen güzel bir mücadele ettik. 77-33 ile sezon besle birinci oldum. Tam puanı kazandırdım. Son anlara doğru Eşref abi bir küçük sakatlık geçirdi. Ona da buradan geçmiş olsun demek istiyorum. İnşallah önümüzdeki sezon birlikte olimpiyatlara en iyi şekilde hazırlanacağız. Ona da tekrardan geçmiş olsun.
Çok çok teşekkür ediyoruz. İşte sporcularımız böyle her daim fair play çerçevesi altında mücadele ediyorlar. Tabii sevgili Özkan Baltacı ile Eşref Apan arasındaki hukuk da bambaşka, öyle değil mi?
Biz abi kardeşiz. Yarışmada rakibiz sadece. Yarışma dışında o benim ustam. Her zaman da öyle olacak. Saygı çerçevesi içerisinde yarışacağız her zaman. Bu böyle devam edecek.
Harikasın Özkan'cığım. Gerçekten yüreğine sağlık. Az önce de sen dereceni belirttin ama 77.50 senin zaten bireysel olarak en iyi derecendi. Ve 77.50 de seni olimpiyat oyunlarına taşıyan dereceydi, öyle değil mi? Bugünkü yaptığın atış da en iyi ikinci derecen olmuş oldu olimpiyat atışından sonra. Yanlışım varsa lütfen düzelt.
77-41 aynı yarışma içerisinde vardı geçen sene ama bu üçüncü en iyi derece oldu. 77 metreyi tekrardan görmek güzel bir şey. Biliyorsunuz büyük bir pandemi yaşıyoruz.
Tabii.
Böyle bir zamanda 77-33 benim için iyi bir derece. Tabii ben bu sene olimpiyat hedefiyle kışı çok iyi hazırlanmıştım. Tabii arada bu pandeminin girmesiyle biraz geri kaldık. Ama haftada 2 gün, 3 gün de olsa devam ettim elimden geldiğince. Kıştan gelen antrenmanla aslında attığımı söyleyebilirim.
Tam onu söyleyeceğim. Lafını da bölüyorum ama böyle sen atarken çok da yakınınızdan seyrettim. Sanki daha var sende. Yani hani daha var ve hani daha bir şeyler çıkacak, o mesafeler daha da büyüyerek gidecek. Çok rahat atış gerçekleştirdin çünkü ama nazar değmesin.
Teşekkür ederim. Bugün sezonun benim için ikinci yarışması. Biliyorsunuz yarışmacılar her zaman yarıştıkça açılır. Biz de öyleyiz. Bu ikinci yarışmamız. Üçüncü yarışmada İstanbul'da Büyükler Türkiye Şampiyonası olacak. Açılmaya devam edeceğim. İzleyelim, görelim. Nasip.
Bu şampiyonluğa hediye ettiğin biri var mı?
Kulübüm. Kulübüme hediye ediyorum bu şampiyonluğu.
Harika. Nerede Fenerbahçelileri duyamadık bu durumda.
Teşekkür ederim.
Bravo, harikasınız. Bugün genellikle sporculardan duymak istediğim bazı cümleler var sevgili Özkan. Sporun içerisinde yıllarınızı veriyorsunuz ve sizler için önemli olan cümleler. İşte bazen ben bunları motto olarak da tabir ediyorum. Böyle inandığınız, peşinizden gittiğiniz cümleler olabiliyor. Var ya da yok. Senin hakkında böyle hani bir anda sordum çünkü. Böyle bir hayata dair bir cümlen var mı?
Ya benim için en önemlisi çalışmak. Çalışmak benim bir mottom. Yani yetenekli olsanız da olmasanız da çalıştığınız zaman elbet bir şeyler başaracaksınızdır zaten. Ben de öyle yapıyorum. Elimden geldiğince çalışmaya çalışıyorum. Her gün daha fazla çalışıyorum. Her yıl daha fazla çalışıyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Benim için çalışmak bir motto.
Harika. Çalışalım, çalışalım, çalışalım. Her gün daha fazlası, her hafta daha fazlası, her ay daha fazlası. Rekorlar getirmek hiç kolay değil. Olimpiyat oyunlarında mücadele etmek hiç kolay değil. Özkan'cığım, bireysel performansın için seni ayrıca tebrik ediyorum. Fenerbahçe Spor Kulübü'ne aldığın puanlar da hayırlı uğurlu olsun. Ve senin de söylediğin gibi çok sevgili Üstad Eşref Apak'a da tekrar geçmiş olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Ve çekiç atmada mücadele eden diğer sporcuların da takımlarında emeklerine sağlık. Çok teşekkürler Özkan.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.